Haydi bakalım, kaldır kaldır kaldır. Yoracağız bu çocukları, yoracağız, kaldırın. Haydi ortada çığlık. Şimdi. Hiç bağırmıyorlar ya. Ha şöyle. Diyoruz, dön dön dön. Hazır. El ele tutuşuyoruz. Oo. Gel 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 gel. Çığlık çığlığa geliyoruz. Tut. Gel. Duymak istiyorum. Aman Allah'ım, çok fena bağırıyor bunlar. Bence bu oyunda çocuklar biraz daha aktif olsunlar diye anne babalar bir araya girebilir mi? Çocukların yanına gelsinler. Hadi bir, hadi gelin. Ha. Evet. Sizin için çalışıyoruz. Uyuyacaklar akşam. 9'da uyuyacaklar. <laughs> Hadi. Ve daha hızlı yapıyoruz. Hazır mıyız? Yapabilir miyiz? Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4. Hızlan, hızlan, hızlan. Hızlı, hızlı. Zam, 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 zam. Hadi Batman. Gel, biz de beraber dönelim. Lay lay lay. Yine buradan. Lay lay lay. Lay lay. Kaldır, kaldır, kaldır elleri. Hop, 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 hop. Kaldır elleri, kaldır, kaldır elleri. Yorulduk mu çocuklar? Aferin, harika. Siz de kalın yanında, siz de kalın. Kalın, kalın. Hızlan, hızlı, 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 hızlı. Necip hızlandırsana biraz daha. Tak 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 tak. Daha hızlı. Uçacağız, kanatlanacağız, havalara çıkacağız.
Je doet je linkerarm in, je linkerarm uit. In, uit, in, uit, gooi het er maar uit. We doen de hokkie pokkie en we gaan maar door. En zingen daarbij in koor.
Çığlık istiyoruz ortada.
Knie, buik, arm, hoofd. Je doet je rechterarm in, je rechterarm uit. In, uit, in, uit, gooi het er maar uit. We doen de hokkie tokkie en we gaan maar door. En zingen daarbij in koor.
Ortada bağırıyoruz.
Haydi bir daha. Oyna. Evet, oyna oyna. En güzel manken, en artist pozu veren manken. En artist pozu veren mankeni hazırla. Devam. Devam. En güzel artist pozlu heykele birinci seçeceğiz. Haydi. Haydi. Oyna şimdilik, oyna. Bu Batman'in başı ayrı gözü ayrı oynuyor vallahi. Yerli Batman. Çocuklar şimdi pastaya doğru fotoğraf çekimi için Metin bir saniye alabilir miyiz müziği? Çünkü burası çok önemli. Şu anda burada pasta dağıtmayacağım. Çocuklar pasta dağıtımı içeride bir sıradan oluşacak. O yüzden sadece fotoğraf çekilmek için, kameramanımıza da görüntü vermek için önce herkesi buraya alalım. Buraya. Buraya alalım. Pastanın etrafını alalım. Etrafına. Bu arada pastaya değmesinler çocuklar. Pastaya değmeyin. Değmeyin. Bu tarafa dönüyoruz çocuklar. Bu tarafa dönüyoruz. Evet. Arkanızı dönün çocuklar. Kameramana. Evet. Şimdi dön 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 bu tarafa. Bu tarafa dön. Dön dön dön. Batman gel. Çocuklar değmeyin masaya.
Gel böyle arkaya açın şurayı. Gel arkaya gel.
Arkaya doğru gelin. Benim yanıma gelin. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Gırgır yapan bir kız var.
Gel gel. Batman neredesin Batman?
Saçlarıyla gırgır yapıyor.
Batman neredesin?
Tasolarını hep sokakta bırakan çocuk, tasolarını bırakmış bir adam oldu.
Sen orada mısın? Peki reklamı dinliyoruz.
Çekil oradan. Çocuklar arkaya doğru, arkaya çocuklar.
Kimseye kumanda kaptırmayan kız,
Gel böyle bu tarafa gel.
Bizi bir toprağım, bizi bir çeker misin?
bir çocuk vardı maket evler kuran.
Al bakalım. Pastayı da çek ama.
Çoktan kendi evini kurdu bile.
Onu sonra meşgul at onu şimdi. <laughs> Evet.
Tipi tip almadan gelmeyen kızın, tıpatıp kendisi bir kızı var.
Şimdi. Evet, bir el sallayayım, bir el sallayayım şöyle bir.
23 yıl önce İzmirli 100 iş adamının kurduğu kitle pazarlama, bugün milyonlarca kişinin uğradığı Kipa.
Pastayı da çek.
Sizinle büyümek ne güzel.
Çok teşekkür ediyorum. Yeter herhalde. Evet, şimdi reklamı dinledik. Şöyle coşkulu bir müzik eşliğinde. Elleri kaldır bir. El sallıyoruz. Salla. Uğur Bey. Şimdi pastamızı alıyoruz. Çocuklar ondan geriye doğru sayıyoruz. Tutun herkes, tut. Tut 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 tut. 10 9 8 Kipa 23 yaşına giriyor. 7 5 3 1 Alkış!
Doğum günün kutlu olsun Kipa. Kipa 23 yaşında. Bravo. Evet çocuklar, hemen sizi arkaya alıyoruz. Arkaya alıyoruz. Pastayı Kipa Kafe'nin içerisinde bir sıra. Batman abinizin yanına gidin. Batman abinizin yanına gidin. Herkes Batman abinin yanına. Arkaya, içeriye yani. İçeriye alıyoruz çocukları. Sırada sadece çocukları istiyoruz. Anneler babalar yanında olabilir. Şahane görünüyor. Mis gibi. Tam böyle 2 ile 3'ün arasını kestim orada.
Aa dur, ne yapıyor bu ya?
Yedikten sonra demek ki neymiş? Hiçbir yere gitmiyoruz. Peki, iyi ki doğdun Kipa diyor muyuz çocuklar? Hazır mı? Bu anı bir çekebilir miyiz? Kameramandan bir rica. Kaldır elleri. İyi ki doğdun Kipa. 1, 2, 3. İyi ki doğdun Kipa. Çok teşekkür ederim. Hadi bir alkış. Hadi bir alkış. Kipa çocuklar kaç yaşında? 23. Bakın çocuklar, Kipa 23 yaşında. Necip, alalım mı bunu bir daha? Çocuklar, Kipa 23 yaşında. Soruyorum. Kipa kaç yaşında? 23. Doğum günün kutlu olsun Kipa.
Hani gırgır yapan bir kız vardı. Büyüdü, arkadaşlarıyla gırgır yapıyor. Tasolarını hep sokakta bırakan çocuk, tasalarını bırakmış bir adam oldu. Kimseye kumanda kaptırmayan kız, artık tüm aileyi kumanda ediyor.
Çatallar.
Bir çocuk vardı maket evler kuran.
Arkada.
Çoktan kendi evini kurdu bile.
Al çatalları da.
Tipi tip almadan gelmeyen kızın tıpatıp kendisi bir kızı var şimdi.
Ha, meyve suları.
Bir tane pasta alabilir miyim ben?
Bak sen de bak.
Mama yedi çocuk.
Bak bak buraya bak. Sen de gel.
Kamerada çıkıyor.
Anne. Hadi sen ben de yapayım.
Bak kameraya çekiliyor bak.
Ve yüz boyamalarımızı ve tabii ki sonrasında da çocuğumuzun içerisinde onlara balonlarla, sosis balonlarla sürpriz hediyeler hazırladık. Ne kadar tatlı olmuş bu kedicik. Nereye gidiyor? Çok teşekkür ediyoruz. Evet, İzmir Organizasyon ekibi şu anda hediyeli sosisli balonların hediyeli kısmına geçiş yaptık bile galiba. Yüz boyamalar halinde gidiyor. Böyle biraz yanlarına doğru gitmek istiyorum çocuklarımızın. 55 farklı noktada aynı anda bugün Şirin Kipa Ekstra mağazamızda da Kipa'nın 23. yaş gününü hep birlikte çocuklarımızla kutladık ve pasta kesimimizi saat 16.30'da gerçekleştirdik. Şimdi çocukları... Kedi. Kedi mi? Bakar mısın? Bir bak bakalım ekrana şöyle. Bak bakalım şöyle bak. Bak. Ekrana bakarken böyle yapıyorsun. Hadi. Şöyle yap. Tam kedi oldu bu. Tam kedi oldu. Sen ne olacaksın? Prenses mi?
Kelebek.
Kelebek. Peki prenses var mı? Prenses burada. Sorulur mu? Prensesim burada bir. Hiç boyama onu. Bak bak. Bir bak bak şöyle bir bak. Prensesim bir el salla bakayım bir. Şöyle bak bak bak. Yap. Öp. Öp. Ha, şöyle salla şimdi.
Öpücük yap.
Öpüyor de başına koyuyor. Oo, harika oldu. Yüz boyamalarını gerçekleştiren balonlarını alıyor hemen. Kipa'nın 23. yaş günü kapsamında çocuklarımıza doğum günü pastamızın hemen sonrasında balonlarımızı ve tabii ki yine sosis balonlarımızla hediyelerimizi de paylaşmaya devam ediyoruz. Balon aldın mı sen? Getireyim ben sana balon. Aldın mı? Alayım, geleyim mi ben? Alayım balon geleyim sana. Batman, ben de bir tane istiyorum. Onca oraya ver tabii.
TV makinesi mi? Merhaba.
Getiriyorum sana balon, getireceğim.
Hani gırgır yapan bir kız vardı. Büyüdü, arkadaşlarıyla gırgır yapıyor. Tasolarını hep sokakta bırakan çocuk, tasalarını bırakmış bir adam oldu. Kimseye kumanda kaptırmayan kız, artık tüm aileyi kumanda ediyor. Bir çocuk vardı maket evler kuran. Çoktan kendi evini kurdu bile. Tipi tip almadan gelmeyen kızın, tıpatıp kendisi bir kızı var şimdi. 23 yıl önce İzmirli 100 iş adamının kurduğu kitle pazarlama, bugün milyonlarca kişinin uğradığı Kipa. Sizinle büyümek ne güzel.
Haydi Kipa'ya. Kipa bugün tam 23 yaşında. Bana mı geliyor? Batman o. Bana geliyor mu bir tane? Sözüm var benim. Bana gel. Oo. Birazdan ben de yapacağım bir tane. Gelmiş. Vay. Komple vücudunu boyayalım mı? Kipa 23 yaşında, doğum günü kutlu olsun Kipa. Balon katlama sanatıyla şu anda sosis balonlarımızla hediyelerimiz devam ediyor. İyi ki varsın Kipa. Doğum günü kutlu olsun Kipa.
Çiğli Kipa Ekstra mağazamızdaki tüm çocuklara
Gel, gel bakalım nasıl gel böyle.